Merhaba arkadaşlar. Yine namazdan bahsetmek istiyorum. Ee, namazdayken e, mesela e, sizi çok rahatsız edici uçuk e, duygular ya da düşünceler, e, sizin e, hiç düşünmek istemediğiniz e, düşünceler geldiği zaman e, bunun zaten daha önce de e, belirtmiştik, bu duyguların veya düşüncelerin zaman zaman bizim zihnimize gelmesinin nedeni e, birçok e, nedenleri olabilir. Bunlardan birkaçını sayayım. Mesela e, geçmişte e, negatif olarak bağladığınız nöron bağları olabilir. Atalardan e, kalıtsal olarak size e, bebekken geçmiş olan e, etkiler olabilir. Yani e, e, zihin hafızanıza, e, beden hafızanıza e, ve daha sonra mesela diyelim o Euzubillahimineşşeytanirracimin, o kovulmuşun size e, e, namazınızı bozmak için verdiği vesvese olabilir. E, ve birçok e, nedeni olabilir bunun. Fakat e, bunlardan mesela o anda, o, o namaz kılarken geldiği anda zaten bileceksiniz ki bu sizin namazınızı bozmak için geliyor. Sizin namazınızı bozarak e, süreyi uzatmak ya da kılmamanızı sağlamak için. O yüzden e, sol tarafa sanki tükürür gibi tüh, tüh, tüh diyerek bu şekilde yaptığınızda o e, vesvesenin geçtiğini göreceksiniz. Bunu e, yani ilim alimleri e, ve evliyalar da önerdiği için bunu sizinle paylaşıyorum ve kendi hayatımda da deneyimlediğim için zaten ilk başta her şeyi kendi hayatımda deneyimleyip e, gerçekten faydasını gördüğüm zaman sizinle paylaşıyorum. Bunu kendi hayatınıza alın, gerçekten kolaylıkla e, size büyük kolaylık sağlayacaktır. E, yani çok böyle aşırı değil ama e, her zaman da değil, çok aşırı sizi e, rahatsız eden bir durumda bu e, metodu